Kemoterapi. Vücuttaki hücreler normal hücre döngüsüne göre büyür ve bölünür ve bu işlem hücrenin çekirdeği tarafından kontrol edilir. Çekirdeğin içindeki genetik materyal yani D N A bu işlemi yürütmek için gerekli bilgileri içerir. Eğer çekirdekteki D N A hasar görürse ya kendi kendini onarır ya da hücreye ölmesi için talimat gönderir. Kanser durumunda D N A'nın hücre bölünmesini kontrol eden mekanizması değişir. Böylece D N A kendini tamir edemez veya hücreye kendini öldürme talimatı veremez. Böylelikle o hücre kontrolsüz bir şekilde büyüyerek ve çoğalarak kanser hücresi dediğimiz normal dışı bir hücre haline gelir ve bu hücrelerin birikimine de tümör denir. Tümör boyut olarak büyüdükçe kendi kan kaynağını da geliştirmeye başlar. Kanser hücreleri normal hücrelere kıyasla birbirlerine çok iyi yapışmadıkları için parçalanabilir ve en yakın kan damarlarına girebilirler ve böylece metastaz olarak bilinen bir süreçte vücudun diğer bölgelerine yayılırlar. Diğer yaygın metastatik bölgeler akciğer, karaciğer, kemik ve beyin. Metastaz ayrıca lenfatik sistem yoluyla da göç edip yayılabilir. Kanser hücreleri lenf düğümlerine ve lenf damarlarına girerek kanseri vücudun diğer bölgelerine yayabilir. Çoğu kanser hücreleri normal hücrelerden çok daha hızlı bölünüp çoğalır. Kemoterapi ise hızlı büyüyen hücreleri seçici olarak hedefleyerek çalışır. Kemoterapi hücre bölünmesini azaltarak kanser hücrelerini öldürebilir ve böylelikle tümörün boyutu küçülür. Çoğu kemoterapi ilacı çeşitli bölgelerdeki metastatik kanser hücrelerine ulaşmak için kan dolaşımına girerek sistematik olarak etki eder. Ancak bir kanser hücresi ile hızlı büyüyen normal bir hücre arasındaki farkı ayırt edememe durumunda genellikle kemik iliği, sindirim sistemi ve saç kökleri gibi normal hücrelere de saldırırlar. Kemoterapinin yaygın yan etkileri şunlardır. Zayıflamış bağışıklık sistemi nedeniyle sık görülen enfeksiyonlar, ishal, bulantı ve iştahsızlık, saç dökülmesi, morarma ve kansızlık. Kemoterapinin hedefi ana tümörü ve metastaz bölgelerindeki tümör hücrelerini azaltmak veya ortadan kaldırmaktır. Kemoterapi, cerrahi operasyon ve radyoterapi ile birlikte birincil veya ikincil bir kanser tedavisi aracı olarak kullanılabilir. Kemoterapi ilaçları haplar, kapsüller veya sıvı halinde verilebilir. Ağızdan, damar yoluyla, kas içine, kateter yoluyla, beyin omurilik sıvısına enjekte edilebilir veya yavaşça eriyen implantlar şeklinde uygulanabilir. Tümör çıkarıldıktan sonra kemoterapi ilaçları etkinliklerini arttırmak için sıklıkla kombinasyon halinde kullanılır ve genellikle tedavi döngüleri arasında vücudun iyileşmesini sağlamak ve aynı zamanda olabildiğince çok kanser hücresini öldürmek için bu tedavi haftalar veya aylar sürebilir.